Unutulmuş Çığlıklar. Ben Güney Oregon'da bir muhabirim. Bu benim gazetemde asla okuyamayacağınız bir hikaye. Hikaye Georgina Hicks'le başlıyor. Bayan Hicks, Oak sokağındaki kaldırımın sonunda bir karavanda yaşıyordu. Yolun sonu değil, dikkatinizi çekerim. Sadece kaldırımın sonu. Bu yol dağlara doğru devam eder. Keresteler ve kesilmiş ağaçların arasından geçerek o kadar belirsiz çakıl ve çamur parçalarına ayrılır ki belki de hiç bitmez. Ama kaldırım kesinlikle bitiyor. Georgina Hicks'in araba yolundan yaklaşık on metre ötede. Oak sokağının geri kalanı, asfalt olan kısımları bile kentsel denebilecek bir yer değil. Oak sokağı çoğunlukla özel ormanlık alan, ağaç çiftlikleri ve kasabadaki her şeyden daha güzel büyük evlerden oluşuyor. Bu evlerden bazıları belediye binasından bile daha güzel. Bu yüzden Georgina Hicks ve kaldırımın sonundaki yıkık dökük küçük karavanı, şatafatlı çiçek kümeleri ve sırıtan bahçe cüceleri için kalbimde her zaman bir yer vardı. Elbette Bayan Hicks aynı zamanda kasabanın kaçağıydı. Adını düzenli olarak haftalık suç raporlarında, mutfak penceresinden ona bakan yüzler, karavanın üzerindeki ışıklar ve her saat garaj yolunda duran figürler iddialarıyla birlikte görüyordum. Yerel polis gücü, polis şefinin görevi sadece telefonlara bakmak olan yeğeni Jared da dahil olmak üzere beş kişiden oluşuyor. Bayan Hicks hakkında bir anlaşmaya varmışlardı. Hayalet takipçiler ve yaşayan gölgelerle ilgili çağrılar geldiğinde içlerinden biri yerel eczaneye gidiyor ve Bayan Hicks'in ilaçlarını teslim etmek için yola çıkıyordu. Dolayısıyla polisin Bayan Hicks'in evine gittiğini duyduğumda neden ihbarı görmezden gelmek istediğimi anlamışsınızdır. Cuma akşamı saat yedi idi. Oak sokağına kadar sırf gazetelerde asla yer almayacak bir başka çılgın hikaye duymak için gitmeye hiç niyetim yoktu. Sonra telefonum çaldı. Arayan memur Dale Scott'tı. Bayan Hicks'in ilaçlarını düzenli olarak alan memurlardan biriydi. "Hey, buraya gelsen iyi olur. Arama kurtarma ekibi çağırmışlar. Ormanda çığlık atan bir adam olduğunu bildirmişler." İçimi çektim ve şakaklarımı ovuşturdum. Dale, onun nasıl bir insan olduğunu biliyorsun. Sonra kollarımdaki derinin hayali bir soğukla karıncalanmasına sebep olan bir şey söyledi. Onu ben de duyabiliyorum. Oak Caddesi'nde kimse hız yapmaz. Çok fazla kör viraj ve çok fazla geyik var. Ama yoluma devam ederken direksiyonu parmaklarımın beyaz eklemleriyle kavradım. Normalde boş olan yol trafikle doluydu. Ve yolun büyük bir kısmında turuncu ve neon yeşili giysiler içinde beş adamın bulunduğu bir kamyoneti takip ettim. İçlerinden biri beni tanıyarak el salladı.
Son birkaç yıldır arama kurtarma gönüllülerini oldukça iyi tanıyorum. Bazen ben de onlarla birlikte gidiyorum. Ama genellikle onlar ormanda meşgulse ben de kasabada soru sormakla meşgul oluyorum. El salladım ve kamyonun Dale'in ekip arabasının yanında durduğunu görünce şaşırmadım. Arkalarına yanaştığımda kamyondan atlamaya başladıklarını ve sonra aynı anda oldukları yerde donup kaldıklarını ve dehşet içinde birbirlerine baktıklarını gördüm. Motorumu kapatır kapatmaz ben de duydum. Çığlık. Çığlık ve onu nasıl tarif edeceğim hakkında çok düşündüm. Benim işim bir şeyleri tarif etmek ve bunu hakkıyla yapacak bir şey bulamadım. Dalgalı, nefes nefese bir çığlıktı. Sanki yüzlerce küçük çığlık bir araya gelmiş gibiydi. Çok gürültülüydü. O kadar yüksekti ki sanki yolun hemen yanındaki ağaçlardan geliyor gibiydi. Hiç durmadı. Her kimse nefes alacak kadar uzun süre çığlık atmayı bırakmadı. Dale'in etrafı arama ekipleri tarafından sarılmıştı. Arabasının ışıkları ağaçların üzerinde gerçeküstü parıltılar oluşturuyordu. Kimse konuşmadı. Dale beni gördü ve arabanın ön camından sorgulayıcı bir bakış fırlattı. Aramaya katılmak istiyor muydum? Başımı hayır anlamında salladım ve arabamdan inip Bayan Hicks'le konuşmaya gitmeden önce adamlara emir verdiğini gördüm. Yol boyunca yürürken adamın çığlıkları değişmedi ya da azalmadı. Artık her yönden geliyor gibiydiler. Bu çığlıklara adamın nerede olduğunu söylemesi için bağıran arama kurtarma ekiplerinin çığlıkları da katılıyordu. Bayan Hicks açana kadar karavanın kapısına vurmak zorunda kaldım. Üzerinde solmuş, iplikleri dökülmüş pembe bir bornoz vardı ve sol eli kapı çerçevesinin içinde duruyordu. Kapının yanında bir tüfek tuttuğunu biliyordum. Benimle konuşmasını sağlamak için kadına sormak zorunda kaldığım şamatalı, sakarca soruları geçiyorum. Bu da işin bir parçası. Öğrendiğime göre çığlıklar gün batımında başlamış. Görünüşe göre kadın yine gürültücü komşuları olduğunu düşünmüş ve polisi aramış. Dale'in cevap vermesi iki saat ve daha fazla arama gerektirmiş. Konuşmanın bugün aklımda kalan bir kısmı var. Son kısmı. Georgina Hicks başını öne arkaya sallarken yağlı saçları kederli bir şekilde sarkıyordu. Ve seni tanıyorum. Hikayelerini okudum. Sen de bana hiç inanmadın, dedi. Titredim. Belki de bu ormanda başından beri bir şeyler vardı ve ben ve herkes onu görmezden geliyorduk diye düşündüm. Gün doğarken çığlıklar sanki bıçakla kesilmiş gibi kesildi. Arama görevlileri bir saat daha çalıların arasında dolaştıktan sonra bitkin ve kederli yüzlerle geri döndüler. Onlar dağılmadan ve beni Dale'le boş yolda yalnız bırakmadan önce tanıdığım birkaç arama görevlisinden bazı bilgiler aldım. Gürültülü gecenin ardından orman sessizlikle uğulduyor gibiydi. Dale bana bunu yazma dedi. Bulunacak biri olduğunu hiç sanmıyorum.
Öyküyü teslim ettiğimde editörüm gözlüklerinin üzerinden bana baktı ve bir kaşını kaldırdı. Bana iyi olup olmadığımı sordu. Ben de memur Scott ve bir düzine arama kurtarma gönüllüsünün hikayeyi destekleyeceğini söyledim. Ofisinden ayrılıp biraz kestirmek için eve gittiğimde karakolu aramak için eline telefonu almıştı bile. Hikayemin Oak Caddesi yakınlarında kimliği belirsiz bir adamı arayan arama kurtarma ekipleriyle ilgili bir yazıya dönüştürüldüğünü görünce şaşırmadım. Georgina Hicks'in bir çığlık duyduktan sonra adamın kötü durumda olduğundan haberdar olması dışında çığlıklarla ilgili tüm ifadesi çıkarılmıştı. Hikayemin uğradığı kıyımdan memnun olduğuma karar verdim. Ve daha uyanık olsaydım birçok atlamayı kendim yapardım. Küçük çaplı bir yerel muhabirin fazla kredisi yoktur. Ama elindekini de kaybetmemesi gerekir. Alacakaranlıkta Dale'den bir telefon daha aldım. Söylenirken başımı masaya vurdum, sonra kalkıp ceketimi buldum. Editör beni yakaladığında kapıdan çıkmak üzereydim. Az önce başka birinin çığlık attığına dair bir telefon aldım, dedi. Dale beni aradı, gidiyorum. River Park'tan arıyorlar, dedi. Oak Caddesi şehrin batısındaki dağlara doğru kıvrılıyor. River Park şehrin kuzey ucunda. Neredeyse on beş mil uzaklıkta. Nehrin bir kıvrımında yer alan, çoğunlukla karavan ve kampçılarla dolu olan küçük bir park. Nehrin hemen kenarında eski bir kilise var ve sonra gerçek bir park var. Salıncak setleri ve bankları olan türden. Parkın yanındaki yolda arabalar sıralanmıştı ve düzinelerce insan yolun kenarında seyrek bir yığın halinde duruyordu. Hepsi de benim dün gece duyduğum şeyi duyuyordu. Boş havadan gelen, bitmek bilmeyen acı ve dehşet çığlıkları. Ama bu sefer bir adam değildi. Çok uzun yıllar sigara ve alkolden çatlamış tiz bir sesi olan yaşlı bir kadındı. Sanki biri ona ölümüne işkence ediyormuş gibiydi. Dale'i aradım ve Georgina Hicks'i kontrol etmek için yukarı çıkmasını istedim. Kapısını çalarken beni telefonda tuttu ama cevap alamadı. Georgina Hicks gitmişti ve şimdi boş gecede çığlık atan iki ses vardı. Ertesi günkü sayı için yazdığım makale ilkine göre daha ihtiyatlıydı ve editörüm bundan memnun görünüyordu. Ancak ne kadar faydalı olacağından emin değildim. Çünkü yaklaşık otuz kişi parktaki çığlıkları duymuştu ve söylentiler yayılmaya başlamıştı. Üçüncü çığlığı duyduğumda kasabanın merkezindeki küçük bir lokantada öğle yemeği yiyordum. İçi boş bir ses olarak başladı. Kasabanın kenarındaki ağaçların arasında uğuldayan rüzgar olabilirdi. Ama gittikçe arttı. Hayalet gibi bir çığlıktan, tam tüylerimi diken diken eden bir çığlığa dönüşene kadar varlığını sürdürdü. Bu seferki yine erkekti. Delici, tekrarlayan bir iniltiydi. Acı çeken bir hayvan gibiydi ama kesinlikle insandı. Kasabadaki herkes duydu. İnsanlar sesin kaynağını bulmak için sokağa çıktıkça az sayıdaki dükkan ve restoran da boşaldı.
Bu sesi kayıp bir insanla ilgili bir hikayenin arkasına saklamak mümkün değildi. Bu büyük bir haber olacaktı. Bu yayılacaktı. Ülke çapında haberlere konu olacaktı. Gazete ofisi sadece birkaç blok ötedeydi. En yakın şehirden televizyon haberleri kasabaya gelmeden önce bir şeyler yazmak ve editörümü bunu yayınlamaya ikna etmek için yaklaşık bir saatim vardı. Tam kapıdan içeri girmiş ve ofisime doğru arı gibi koşmaya başlamıştım ki editörüm yolumu kesti. Daha fazla çığlık var, dedi. Biliyorum, az önce şehir merkezinden geldim. Şehir merkezi mi? Bu ses lisenin dışındaydı. Yerel lise kasabanın yaklaşık iki mil dışındaydı. Çünkü ana binadan daha büyüktü. Şehir merkezinde duyduğum sesin aynısını duymuş olma ihtimalleri yoktu. Liseye hiç gidemedim. Saat ikiye doğru kasabada bir düzine çığlık sesi duyuldu. Haklıydım. Olan bitenle ilgili söylentiler yakınlardaki haber ajanslarına ulaşmıştı. Çekirgelerin nezaketini bile göstermeden kasabaya üşüştüler. Haber minibüsleri şehrin merkezini doldurdu. Şehir dışından gelen haberlerle birlikte şehir dışından polisler de geldi. Şerifler, eyalet polisleri ve hatta yakın kasaba ve şehirlerden birkaç araç yardıma geldi. Bana F B I'ın bile bir ekip gönderdiği söylendi. Ancak hiç gelmediler. Herkesin geldiği, televizyon kameralarının sesleri kaydetmek için hazırlandığı, diğer muhabirlerin haberleri sunmaya hazırlandığı sırada her şey durdu ve onlar da geri döndü. Şehrin dört bir yanında, aynı anda ya da neredeyse aynı anda çığlıklar kesildi. Ağır bir sessizlik havayı doldurdu. İnsanlar şaşkınlık ve dehşet içinde etraflarına bakındılar. Dehşete kapıldılar çünkü bir şekilde bu olağanüstü olayın aniden sona ermesi çığlıkların kendisinden daha rahatsız ediciydi. Sonuçta çığlık atan biri neredeyse kesinlikle hala hayattadır. Editörüm ve ben bu son hikayeyi yayımlamamaya karar verdik. Birkaç haber programı seslerin duyulduğuna dair raporlar yayımladı. Ancak çoğu akşam haberlerine çıkmadı. Çıksa bile çığlıklar garip seslere dönüşmüştü. Hikayemin yayımlanmamasına sevindim. İsmimin anılmasını isteyeceğim türden bir şey değildi. Ancak kasabanın ne duyduğuna dair pek bir açıklamam olmasa da hikayeyi anlatılmadan bıraktığım için mutlu değildim. Elimde olan şu. Çığlıklar kesildikten sonra aralarında Georgina Hicks'in de bulunduğu on altı kişinin kayıp olduğu bildirildi. Seslerin çoğunu ben duymadım ama şehir merkezinde duyduğum sesin kim olduğunu bildiğimden eminim. Adı Jason Belfort'tu ve hiç kimseydi. Kasabada bulunduğum süre içinde onunla iki kez konuşmuştum. Bir kez tanık olarak, bir kez de aşırı hız nedeniyle durdurulup kamyonetinin koltuğunun altında sakladığı bir kilo esrar yüzünden tutuklandığında. Jason yerel bir uyuşturucu satıcısıydı. Kimse kasabaya ne zaman ya da nereden geldiğini bilmiyordu ve kimse de onun burada kalmasını istemiyordu. Jason Belfort ortadan kaybolmaya mahkum bir adamdı. Ya geçmişinden bir şey onu yakalayacaktı ya da başka bir şeyin peşinden koşacaktı.
Çığlıkları duyduğumuz gün ortadan kaybolması bir tesadüf olabilirdi. Aynı çığlıkları duymuş ve yoluna devam etmek için iyi bir zaman olduğuna karar vermiş olabilirdi. Ama o ses, o mızmız, tiz, acı ve şaşkınlık çığlığı. Bu ses Jason Belfort'a aitti. Jason, Georgina Hicks ve diğerleri. Onlar kimsesi olmayan insanlardı. Unutulmaya bir adım kalmış insanlar. Buna neyin sebep olduğunu bilmiyorum. Nereye gittiklerini de bilmiyorum. Sadece bir şeyin onları son adıma ittiğini biliyorum. Neden çığlık attıklarını bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Eğer bilseydim sesimin onlarınkine dahil olacağından şüpheleniyorum.